Merhaba, bugün günlerden çarşamba, video çekme gününe hoş geldiniz. Bugün konuların içerdiği ve konuların uluslararası alanda yapılan sportif alanlardaki denetim mekanizmalarında birleşerek yeni bir oluşumun oluşturulduğunda ve bu oluşturulan sistemin getirdiği olumlu gidişatın ve diğerlerine de ve gidişata göre ilerlemesine katkı sağlayan ve bununla ilgili çalışmaların uluslararası sportif alanlarında yapılan değerlendirmeler ve sponsorluklar bu şekilde yapılmaktadır. Yapılması gereken şudur: olabildiğince yapılan uluslararası sportif başarıların yapısında oluşturulan sponsorluklarını da inceleyip ve ona göre sponsorların oluşturduğu yetkiye göre değerlendirilebilir. Birinci kural şudur: oyuncunun değerine göre, yani oynadığı süre, oynadığı dakika ve oynadığı mevkiye göre değerlendirilebilir hale getirmektedir. Bununla ilgili uluslararası kurallarına göre yapılan faul ya da faullük, yani kırmızı kartlık ya da sarı kartlık pozisyonlarda yapılan değerlendirmeler duruma göre yapılmakta. Çünkü oyuncunun yapılış şekli, yani faulün yapılış şekli ve yapılma şekline göre yapılan değerlendirmeler olumludur. Yani faulün, yani bilindik faullerden dışında tutulduysa malum kırmızı kart, eğer bilindik faul ise sarı kartlık olabilir hale getirmektedir. Buna göre yapılan değerlendirmeler olumludur ve bununla ilgili çalışmalar.
Olumlu olduğu ve bununla ilgili çalışmalarla birlikte inceleme ve faulün şekline göre yapılan değerlendirmeler ve bununla ilgili çalışmaların da açıklamaların da olumlu olduğu, bununla ilgili çalışmalar sonucunda ilerlemelerde katkı sağlamakta olduğunu da unutmamamız önemlidir. Bununla ilgili görüşlerini içeren ve gerekli alanlardaki verilerin toplanması ve sonuçların toplamı işlenmesi sonucunda uluslararası kurallara göre yapılan değerlendirmeler olumludur. Dediğim gibi bilindik faul dışında ise kırmızı kart, bilinmedik, yani bilinmedik durumlar kırmızı kart, bilindik fauller ise yani sarı kartla cezalandırılır hale getirilmektedir. Bununla ilgili hani bilindik sarı kart diyerek, yani bilindikten dışında faulün sertliği de önemlidir. Bu sertlik değerine göre etkinleştiriliyorsa, hani faulün oluşturacak şekilde oyuncunun değerlendirmesi bu şekilde ise ona göre planlayarak, yani plan ve projelerle ilgili çalışmaların günlük ve haftalık değerlendirmeler yapılmaktadır. Bir saniye. Kusura bakmayın. Kısa bir video kesmem gerekiyordu. Hapşırma nedeniyle. <laughs> Tekrardan kusura bakmayın. <clears throat> Bu kurallar uluslararası alanlarda yapılan değerlendirmeler sonucunda ortaya konulan ve yapılan faullük hareketlerde gerekli alanlardaki sertliğine göre kırmızı kart. Yani eğer gereğinden fazla ise, yani faulün etkisi dışındaysa ise, yani oyun kurallarının dışındaysa kırmızı kartla olabilir. Oyun içinde faullük ve Nizami fauller ise sarı kartla cezalandırılır. Bununla ilgili değerlendirmeler uluslararası kurumlar tarafından da ve geliştirme operasyonları ile ilgili bununla ilgili çalışmalar da mevcuttur. Sadece resmi kurumların zaman zaman yapmış olduğu değerlendirmenin doğru ya da konuya doğrultusunda değerlendirmeler yapılmakta olduğunu da unutulmaması. Bununla ilgili çalışmalar sonucunun ilerleyen sürecin etkisine azaltılması ve çeşitli alanlardaki faullük kısmında, yani oyuncunun sağlık problemleridir. Sağlık problemleri dışında kalmasına sağlayan fauller de mevcuttur. Faullerdeki oyun içinde faul olumludur. Yani oyunun gidişatına göre ve bununla ilgili çalışmaların sonucunun ilerleyen sürecin etkisini azaltılması ve oyunun gidişatının hızını normal seviyede tutulmasına ve oyuncunun doğru pozisyon almasına göre değerlendirmeler yapılmaktadır. Bununla ilgili çalışmaların sonucunun olumlu olduğu ve gerekli alanlardaki verilere göre yapılmakta olduğunu da unutulmaması. Uluslararası açıklamalarda yapılması gerekenlerin şudur. Kurallar dışında yapılan faullerde faullerin gerekçeleri ile ilgili oyuncunun duruma göre değerlendirildiğinde ve değerlendirme sonucunda ortaya çıkan sonucun, yani oyun dışında ise eğer faul kısmı kırmızı kart, oyun içinde faullük ise eğer bununla ilgili çalışmaların inceleyerek Ya güncellenmiş ya da revize edilmiş kısmında yapılan inceleme sonucunda yapılan değerlendirmeler olumlu gidişatın etkisini azaltılması ve oyunun gidişatının hızına göre değerlendirmeler yapılmakta ve bununla ilgili çalışmaların resmi kurumların ve resmi kurumlara bağlı olan denetim mekanizmalarında bu şekilde yapılmaktadır, yapılıyordur. Sadece duruma göre değerlendirmelerde oyuncularda faullük kısmında faul yapılan oyuncu ve pozisyon gereği oyun içinde faul ise sarı kart, faulün oyun içinde değilse, yani oyun dışı hareketi ise kırmızı kart olarak değerlendirmektedir. Oyun içinde olan kısım şudur. Hakemlerle ilgili de bu gidişatın bu şekilde değerlendirildiğinde bu değerlendirme sonucunda oluşturduğu etkiye bağlı olduğunda unutulmaması ve gerekli alanlardaki denetim mekanizmalarında oluşturduğu etkisine göre, yani bir hafta önceki pozisyonla bir hafta sonrasındaki pozisyon ayrıdır. Ayrı olan kısım şudur. Oyuncunun davranış şekli, oyuncunun tipi, yani tipiyle ise şudur. Duruma göre değerlendirildiğinde çeşitli alanlardaki oyuncunun pozisyon bilgisine göre değerlendirme yapılmaktadır. Buna göre oyuncudaki pozisyon bilgisi ve pozisyon dışı hareketler dışında kaldıysa kırmızı kart, eğer pozisyon içinde kaldıysa sarı kart ve duruma göre tepkisini kontrol altına alabiliyorsa bunu bir dahakinde sarı, yani sarı kartla olabilme potansiyeline bağlı olduğunu unutulmaması. Özellikle değerlendirmeler yapılmaktadır. Yani oyun içinde hakemlere karşı yapılan her türlü durumlarda tepkisini oluşturduğu bu tepkinin de sarı kartlarla ve kırmızı kartların duruma göre değerlendirildiğinde unutulmaması. Çünkü Bazı hakemlerin tahammül ve tahammül dışı hareketlere karşı duruma göre tepkisi de serttir. Sert olması normaldir. Çünkü sertlik, çünkü 120 kilometre oyuncularla birlikte spor yapmaktadır. Sporla birlikte oluşturduğu tepkiyle, oluşturduğu bilgilerini gördüğü ve gördüğünde saniyelik kararlar alındığında unutulmaması, bununla ilgili çalışmaların resmi kurumlarda ve kurumlar arasındaki iletişimle ilgilidir. Bu iletişimi sağlayan durumları inceleyerek resmi kurumlara bilgilendirme, haftalık bilgilendirme, videolu bilgilendirme yapılmaktadır. Bu bilgilendirmenin durumu göre değerlendirdiğinde unutulmaması önemlidir. Bununla ilgili çalışmaların sonucunun ilerleyen sürecin etkisine bağlı olduğu da unutulmaması. Hakemlerin günlük performansıyla haftalık performansı değerlendirme ise şudur. Haftalık ya da günlük performans oyuncularla ilgilidir. Oyuncular o günün şartlarına göre gerginse hakem de ona karşı gerginliği azaltmak için mutlaka müdahale etmektedir. Bu müdahalelerde yapılan değerlendirmeler bu oyuncunun bakış açısına göre değerlendirmeler olumludur. Yani oyuncuya göre sarı kartlık ya da kırmızı kartlık pozisyonlarda değerlendirmeler ve çeşitli alanlardaki verilere göre yapılmaktadır. Bunun değerlendirdiği alana göre yaptığı çalışmaların sonucuna göre de değerlendirilebilir hale getirmektedir. İkincisi, sarı kartlık pozisyonlarda yapılan Hafif bir temas ya da hafif bir temastan dolayı, temastan değil, temasla ilgili bağlantı noktası mevcuttur. Bu bağlantı noktası şudur: Oyuncunun düşüş şekliyle davranış şekli arasındadır. Bununla ilgili oyuncu hakeme karşı yapılan değerlendirme da gerginlik seviyesine göre de yapmış olduğu duruma göre, durumun şekline göre değerlendirmeler yapılmaktadır. Bununla ilgili çalışmaların sonucunda yapmış olduğum çalışmaların sonucuna göre gerekli alanlardaki verilerin çeşitli alanlardaki duruma göre değerlendirmeler yapılmaktadır. Bununla ilgili çalışmaların sonucunda uluslararası alanlarda yapılan değerlendirmeler bu şekildedir. Bununla ilgili çalışmaların getirdiği sonucun yıllık revize edilen kurallarda açıklanması için yapılan değerlendirmeler sonucunun zaman zaman değerlendirmelerin içinde bulundurduğu koşula göre, koşulun gerginliği ve koşula göre de yapılan açıklamaların getirdiği sonucuna göre yapılmaktadır. Hakemlerle ilgili kısım işte budur. Yani hakemlerin bir kısmı yapmış olduğu hamleyi oyuncunun davranışlarına göre, bir kısmı ise pozisyonun getirdiği sonuca göre vermektedir. Kart seviyesi belirlenen onlardır. O şekildedir. Bununla ilgili çalışmanın sonucunun ilerleyen sürecin etkisini azaltmasına katkı sağlamaktadır. Bununla ilgili yine duruma göre oyuncunun pozisyon bilgileri, oyuncunun değerlendirme şekli ve geliş yani şekline göre, davranış şekline göre de yapılan değerlendirmeler olumludur. Bu değerlendirmeler sonucunda etkisini azaltmasına katkı sağlayan duruma göre yapılmaktadır. Bununla ilgili çalışmaların sonucunun ilerleyen sürece göre yapılmış olduğu değerlendirmeler sonucunun getirdiği sonuca göredir. Üçüncü konu ise şudur. Haberlerle ilgili hem bilgi kaynaklarında oluşturduğu etkinin haberlerin gidişatına göre haberlerin oluşturduğu kapsamlı bir araştırma sonucunda hakemlerin değerlendirmelerle ilgili ipuçlarıyla birlikte değerlendirmeler mevcuttur. Resmi kurumlar tarafından da bunlarla ilgili çalışmaların sonucunun revize edilmesine ve revize edilen duruma göre yapılmış olan değerlendirmeler sonucunda uluslararası alanda görevlendirilen hakemlerin seviyesine göre yapılmaktadır. Bu seviyenin dışında yapılan değerlendirmelerin getirmiş olduğu bazı durumlarda konunun bir hafta önceden başlatılması, yani araştırma seviyesi bir hafta önceden başlaması ve başlayan sürece göre değerlendirme yapılmaktadır. Bununla ilgili çalışmalarında resmi gazeteler, dergiler, yazılar ve makalelerle birlikte bulunabilir hale getirmektedir. Yazı, gazete, video haberleri gibi alanların değerlendirildiği alana göre yapılmaktadır. Bununla ilgili çalışmaların sonucunun getirmiş olduğu değerlendirmeler sonucuna göre yapılmaktadır. Bununla ilgili çalışmaların sonucunu da resmi kurumların açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bununla ilgili çalışmaların sonucunun da ilerleyen ve geliştirmelerle ilgili sonuçları da resmi kurumların ve kurumlar arasındaki iletişime bağlı olduğunu da unutulmaması önemlidir.
Bununla ilgili çalışmalar sonucuna göre yapılmaktadır. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Özetle hakemlerin gazete gibi, video gibi alanlarda, yazılar gibi alanlarda bulunması kurumlar arasındaki iletişimine göredir. İletişimin etkisinin azaltılması ve sonucuna göre yapılmış olan değerlendirmeler raporları sonucunda oluşturduğu etkiye bağlı olduğu doğrultulması ve özetle şudur. Oyuncu pozisyona göre yoksa pozisyon dışı hareketlerle ilgili mi olduğunu da resmi kurumların sayfalarında bulabilir, kurallarda bulabilirsiniz. Bugünkü konular böyle. İyi akşamlar, iyi akşamlar, iyi günler. Ya Allah, Bismillah.